Selamlar arkadaşlar, Balık Ayak kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta oynayacağımız oyunun adı Restaurant Tycoon iki. Yani Restoran Restoran Tycoon üç. İki yazdığına göre iki lan işte. Bugün Roblox'ta oynayacağımız oyunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bir restoran kuracağız ve şef olacağız, yemek yapacağız. Ee, müşterileri memnun bir şekilde ayırmaya çalışacağız dükkanımızdan. İlk başta biz şef oluyoruz, sonra garsonlar şeyler falan da alıyoruz. Yeni mutfaklardan yeni yemekler de açıyoruz ve Roblox'ta yeni bir klasik şeyler etkinliği varmış. Mesela Tix gibi işte böyle etraf yenilemişler falan. Puan toplayıp eski menülerden mesela eski tip hamburger, Roblox'un eski modellerinden pizza falan öyle şeyler kazanabiliyormuşuz. Bunu duyunca da ben bu oyunu tekrardan bir girmek istedim. E dostum sen iyi güzel diyorsun da sen yemek yapmayı bilmiyorsun ki. Ya ilk dakikadan hemen e, niye söyledin ki yani? S- sanki sen çok biliyorsun. Dostum biliyorum tabi. E ben de biliyorum. Hadi bakalım başlayalım. Bak şimdi nasıl şov yapacağım. E, o C Z'ne Burak geliyor şimdi. Dostum restoran ismi ne olsun? Ee, balık ayağın yeri olsun mu? Dostum olur ya. Olur olur. Evet dost. Oo dostum çok lüksmüş ya. Biz daha böyle mahalle işi büfe gibi bir şey yapalım. Abi ne kadar vizyonsuzsun ya. Biz burada restoran kuruyoruz beş yıldızlı, sen büfe diyorsun. Tamam büfe yapacağım. Arkadaşlar mantığı şöyle yapacağız. Küçük bir tane yemek yaptığımız yer olacak. Kabin gibi. Yani dürüm minibüsü gibi. Bahçesinde de diğer restoran yapacağımız yerleri biz bahçe gibi yapacağız. O şekilde kuracağız. Mantık böyle. Dostum bu nasıl? Güzel ama daha böyle ha bak bu olsun mu? Dostum tamam bu güzel, bu olsun. Bu nasıl? Dostum geç. Bu nasıl? Dostum geç. Bu nasıl? Geç. Nasıl? Hadi bir tane beğen ya. Dostum hızlı hızlı geç. Bu, bu mu? Bu mu? Bu mu? Dostum bu olsun tamam. Evet bence de bu güzel. Bu olsun. Hadi bakalım. Aa, hoş geldiniz. Abiler geldi. Abi o şekilsiniz yani. O bu arkadaşın yüzü nerede? Ne yaptınız buna? Ya dostum müşterilere niye yerini göstersene. Abicim masa burada işte. Bir burada var, bir burada var. Geçin oturun istediğinize. Yok dostum işte bu restoran adabı böyle. Oturacaksın. Tamam geçin şöyle abicim. Merhaba, merhabalar, hoş geldiniz. Ee, efendim restoranımız çok iyidir. Evet menüye bakıyorsunuz şu anda. Menüde ne olduğunu ben de bilmiyorum ama. Samsa diyor. Samsa ne? Dostum bilmiyorum ama. Aa klasik müşteriler geldi dostum. Aa Tix adamla Roblox şey hemen buraya oturtayım mı size? Dostum düzgün yap şu işi ya. Ee, Samsa istiyor. Siz bir şey yemeyecek misiniz? Sizin ağzınız yok zaten, doğru. Merhaba merhaba. Dostum adamların üstüne gezmesene ya. Abi size ayrı bir saygım var gerçekten de. Siz klasik adamlarsınız. Dur ben şunların bir yemeğini yapayım da nasıl yapacağız? Doğru diyor. Ha. Ha bak şimdi bak bak. Bak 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 abi nasıl doğruyor? Bak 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 bak. Dostum sanki gerçekte de böyle ooo şov kızartacaksın da.
O şov yapıyoruz he. Tavada kızartıyorum şimdi. Bitirelim bakalım. Şimdi sarama o dürüm yapıyoruz. Sar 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 sar. Tamam oldu. Efendim efendim merhabalar. Şöyle sizin yemeğinizi ben takdim edeyim önünüze. Afiyet olsun. Yemeğinize de biraz bastım ama inşallah zehirlenmezsiniz. Ellerimle yaptım bunu. Buradan da hastaneye gitmezsiniz umarım. Efendim sizin alayım salata. İtalyan salatası. Yani ne zevksiz adamsın, bir de sana şey dedik ya. İtalyan salatası ne abi? Öbür adam yine bir şey almıyor. Yemeği yapalım bakalım. Ee, soğan doğruyoruz. Dostum gözümüz yanacak he. Domates doğruyoruz. Bu ne? İncir mi bu ne abi? Soğan mıydı o da? Ne çabuk bitti ya. Efendim size de getireyim. E sizi gösteriyor. Neyse size vereyim. Afiyet olsun. Kaşıkla yiyin bakayım salatanızı. Boşları alalım abicim. Musluğumuz da yok da ne yapıyoruz abi? Evet şu anda böyle bir şey yaptık. Şu <clears throat> camları ve diğer duvar tama, tavanı falan da satacağım ama şu anda dördüncü günde dördüncü günde kadar satabiliyormuşuz. Efendim yirmi üç para diyor. Az değil mi yirmi üç abi? Ekonomik yemek fiyatlarınızdan haberiniz yok mu? Neyse Allah bereket versin ne diyelim. Sizin de bulaşıklarınızı toplayalım. Bunlar yirmi dokuz verdi. Hadi gidin hadi gidin. İşimizi zorlaştınız. Reklam falan da verme var. Bu oyunu devam ettireceğim arkadaşlar. Heh tamam, birinci gün bitmiş. Bakalım ödüllerimiz nelermiş. Skor iyi diyor. Tamam. Taco diyor. Cheeseburger. Sebze köfte, Hint yemeği. Tamam bunu seçelim. Sebzeli köri gibi bir şey çıktı ama bakalım inşallah güzel bir şeydir ya. Aa yine bunlar geldi. Abicim sizi hemen şuraya oturtalım. Roblox'un klasik adamlarındasınız siz yine. Aa baş, başka müşteri gelmiyor mu ya? Heh geldiler tamam. O abiler. Geçin abicim siz de şöyle. Siz ne söylüyorsunuz? Abicim ne söyleyeceksiniz? Hemen söyleyin de. Az önce birazcık yemekleri falan yaktım da acemiydim ben biraz. Tamam cheeseburger. Bunlar hep cheeseburger istiyor. Tamam kızartıyoruz köfteyi. O sırada siz de siparişinizi verirseniz alabilirim. Yanmasın. Dostum köfteyi yakıyorsun adamlar bak geçen şikayet ettiler. Abi evet geç, geçen yandı ama bir şey olmadı. Acaba yemeği beğenmediler falan da az mı para bırakıyorlar? Bilmiyorum onu. Öyle bir şey var mı acaba? Ama baya güzel yapmışlar oyunu ha. Detaylı baya eski bir oyun. Sürekli de güncelleme alıyor yani hala. Efendim efendim hamburgerinizi e, size vereyim. Sizin de hamburger. Herkes hamburger yiyor burada. Ben de bundan bir şey anlamış değilim ama. Evet efendim size de vereyim. Ee, heh, sizinkiler de vardı değil mi? Hemen sizin siparişinizi de yapayım. Abi ben buraya bir şef garson Ali Usta, Ali Usta, Hasan Usta falan tedarik etmem lazım. Dostum Ali Usta, Hasan Usta nasıl tedarik edilir ya? O ne demek? Bilmiyorum ama birazdan alacağız. Paramız olursa tabii. Kızartalım bakalım köftemizi. Bunu kızartırken öbürünü vereceğiz. Bak. Bak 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 bak. Ustayım yanacak ya.
Efendim size de vereyim şöyle. Tatilden gelmişsiniz galiba. Şimdi hala menüye bakıyorlar. Akşam oldu, sabah oldu. Hala yemek yiyorsunuz burada ya. Aa, menüye bakarak gittiler. Abi oturarak gidiyorlar. Dostum bunlar hayale çıktı. Gelmeyin abi daha dükkanımıza. Abi ne yapıyorsun bunlar? Yok oldular bir de. Abi nereye açtık biz bu dükkanı? Cinler dünyasına mı açtık? Yine geldiler. Abi sen az önce de gelmedin mi? Şimdi sevgilini almış gelmişsin. Otur otur. Menüye bakarak oturarak gittiler. Menülerimi çaldılar ya. Menü kitapçığımı çaldılar. O kadar para yap verdim onları yaptırmak için. Bak lüks restoran gibi yaptım. Yine de beğenmiyorsunuz ya. Acaba tatlılarımı mı beğenmediler? Cheesecake isterim diyor. Cheesecake isterim diyor ya. Ne kadar kaba müşteri bunlar, Allah'ım yarabbim. Ya dostum sen hiç... Ya dostum tezgahta gezinmesin ya. Müfettişler basacak şimdi dükkanımızı. Anam mikrofon düştü. <laughs> Allah'ım ya. Cheesecake gel buraya. Tamam abicim. Afiyet olsun. Cheesecake'imiz çok e, güzeldir. Salata. Bak gelmişsin burada. Kadına bir şey almıyorsun, kendin yiyorsun he. Hadi bakalım bir de ona ödetme de. Soğanımızı doğruyoruz. Bakalım çalışanlar şef. Aa iki yüz dolarmış, alıyorum. Dostum al. Ali Usta. Oo Ali Usta. Trainee diyor. Abi biz bunu eğiteceğiz mi şimdi? Abi nasıl şefsin sen? Çırak olarak mı başlıyorsun işe? Çıraksan çıkar lan şu üstündekileri. Ustandan öğreneceksin. Dostum nasıl şef? Bizden mi öğreniyor? Ben de anlamadım abicim, borçlarınızı alalım. Ha, şef şu an yemek yapamıyor. Çünkü şu an henüz öğrenme aşamasında. Ha, dostum böyle iş mi olur ya? Sen okulunu okumadın mı oğlum şu yarışmanın? Okulunu okumadın mı sen? Şunun kıyafetini falan da değiştirebiliyoruz. Bunun ismini ne koyalım? İlk ustamız Ali Usta olsun. Tamam Ali Usta. Yap bakayım yemekleri. Oo helal size geldiğiniz zaman Nub abi. Nub abi selam. Otur abi ya. Size masa ayırtmıştım zaten. Hamburger sen sevmedim ama. Sen hiç gözüm tutmadı oğlum. Aç gözüküyorsun zaten. Sabahtan akşama kadar yiyorsunuz dedim. Gitti adamlar. Alındılar herhalde. Dostum müşterilere öyle saçma sapan şeyler söylersen alınır giderler tabii yani. Şef bak böyle kızartıyorsun. Yani çok zor değil, tamam mı? Tabii milleti böyle yakma da bak. Abin kadar hızlı doğrayamayabilirsin belki ama işte böyle bir şeyler yapmaya çalış. Eee ah tamam. Bir an oyun bozuldu sandım. Korktum. Ama incire de benziyor ama. Bak böyle kızartacaksın. Sakın yakma yemeği ha. Batırırsın burayı sonra. Sonra adımız bizim kötüye çıkar. Abi bitmedi mi daha yemek ya? Abi spora başladım. Dersin ne spor yapıyorsun? Yemek yaparken bir yandan da spor yapacaksın tabii. Spor önemli. Biftek burritonuzu alsın ablacığım. Ha tamam senin de. Pardon. Bazen karıştırabiliyorum ama garson da alacağız sonra, merak etmeyin. Şimdi ilk bölümde soğan halkası istiyorsun. Tamam. İsterim diyor bu her şeye. Gıcık oldum buna. Bak böyle doğrayacağım. Dö sakın elini falan kesme he. Dostum adam koskoca adam elini kesme diyorsun ya. Bak fırında da elini yakma sakın. Ne yapıyoruz şimdi anlamadım ama bir şeyler yapıyoruz. Çıkart diyor. Soğan halkası yapmışız. Soğan halkası fırında soğan halkası mı yapılır? Yapılır abi. Sen böyle yapma tamam mı? Kızarsın. Ne yapıyorsun ya?
Evet, yavaş yavaş barı doluyor gördüğünüz gibi. Bulaşıklarını falan sen toplayabilir misin? Abicim toplarsan iyi olur ya. Ben bak yapıyorum her şeyi ama. Dostum adam nasıl toplasın? Adam şef, usta. Abi usta da usta niye benimle uğraşıyor? Bu arada al usta yapmışız üstüne. Allah'ım yarabbim. Ya dostum bari bir ismi, ismi yazmayı bile becerememişsin ya. Klavyenin iyi tuşu fazla basmıyor. Yine bunlar geldi abi. Oturun artık, yiyin artık arkadaş. Tamam anladık müşterisiniz de birazcık farklı müşteriler, farklı yüzler de görelim ya. Merhaba merhaba. Siz hamburger istiyorsunuz yine cheeseburger. Herkes cheeseburger istiyor. Ee, bak böyle kızartıyorsun. Tamam anlamadım mı hala be adam. Şimdi yapıştıracağım bir tane suratına. Bu arada oyunda Türk yemekleri falan da var. Ee, gördüğünüz gibi baklava lokum var. Kebap falan da var ama bence başka Türk yemeklerini de getirebilirler. Mesela lahmacun getirebilirler. Döner getir döner yok mesela. Sadece kebap var. Kuzu kebap var. Tavuk kebap var, o kadar. Evet, hamburger veriyorum. Şimdi etkinlik olduğu için sadece bunlardan istiyorlar ama. Klasik pizzayı açtık ha. Biliyorsunuz değil mi bu pizzaları abi? Taco var. Sonra da başka şeyler de var ama onlara bakarız. Çok eğlenceli olmuş bu etkinlik. Roblox'un yapması gerçekten hoş olmuş yani. Keşke eski eski, eski Roblox'u birazcık da kendileri... Aa başladı. Abi bu çok yavaş kesiyor. Bu ne böyle? E dostum adam öğreniyor işte. Çok üstüne gitme. Oğlum bu, ne, bu kadar yavaş kesersen biz batarız yani. Adamları yemek yetiştiremezsin ki sen. Neyse bir tane daha. Sanırım bu seviyesi geliştikçe hızlanacak arkadaşlar. İnşallah öyle olur yani. Tavuk kanat yaptı. Afiyet olsun. Usta, usta yaptın da usta bir tane de bana. Üf, tavuk kanada bak be. Ya dostum adam işini yapıyor. Bir konuşma artık yeter be. Efendim, efendim yemeklerimiz çok güzeldir. Kesinlikle hepsi. Ya bunlar yine oturarak gitti ya. Dostum bunlarda bir sorun var ama. Nereye gidiyorsunuz abi, gözleyeceğim sizi derken. Evet yine yok olup gittiler. Bu arada ikinci gün bitmiş. Allah'ım yarabbim görmüyorum ya bittiğini. Dostum sabaha kadar iş yapacaksın herhalde. Donat açabiliyoruz. Cheeseburger'in çocuk menüsünü açtım. Ha bir de tavuk kebabın çocuk yemekleri halini açtım. Yine bu klasik tiplerden geldi. Hadi abicim hadi hadi. Cheeseburger alabilir miyim? Ala alabilirsiniz tabii ki. Al bilmem alabilir misiniz? Şurada kızartalım. Abi sen çok yavaş yapıyorsun bu işleri ama bizi batıracaksın gibi bir his var içimde. Baksana abi ya. Tak tok tok tok. Bak böyle böyle böyle. Ben sana böyle mi öğrettim oğlum? Böyle mi öğrettik ya sana? Hem garsonluk yapıyorum, hem şeflik yapıyorum. Hem şefe öğretiyorum. Şefe neyini öğretiyorsam artık bunun nesi, neresi usta, neresi şef o zaman arkadaş. Ben öğrettim buna da bunları. Ama ben usta olmuyorum. Ben de bundan abi adamın kafasına kafasına dostum adamın kafasını karpuz gibi yarmışlar.
Bu arada oyunda içecek falan da sipariş edebiliyor musunuz? Buzdolabı falan da alacağız da onları biraz daha sonra. Elektrik faturası gelecek beş milyon. Tamam efendim. Size de verelim şöyle. Hop şak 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 şak. Naan ekmeğinizi de alın. Naan ekmeği Hint yemeği gibi bir şey herhalde. Hindistan mutfağından geldi ama kesinlikle yani hijyenik yapıldı. Bu ne oğlum, peksimet gibi bir şey bu. Bu da sarımsaklı ekmek, severim ben sarımsaklı ekmek. on sekiz para al, hadi Allah bereket versin. Bunlar ışınlanıp bir yere gidiyorlar ama ben de anlamıyorum. Ali Usta işler nasıl? Önlüğü hala bembeyaz ya. Helal olsun. Gün doğdu ya. Siz hala yemek yiyorsunuz arkadaş. Gece gündüz yiyorlar bunlar. Siz de kalkın bak, kapatacağım artık dükkanı. Ha elli dolarmış buzdolabı, alıyorum. Dostum al, milletin iç-, içecek içi yanmıştır bak. Zaten havalar ısındı. Evet şöyle bir tane buzdolabını şuraya koyayım. Şimdi içecek siparişi de alacağız. Abicim bir bitmiyor bu müşteri akını ya. Ne zaman bitireceğim ben bu videoyu? Efendim çayımız kahvemiz de çok tazedir. İçecek sipariş ettiler. Evet oyun genel itibariyle böyle. E, bu oyunun devamını getirmeye çalışacağım özellikle de sevilirse. Bu adamı çözemedim ama bitirelim isterseniz. Evet eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. bir nokta iki yıldız diyor abi restoran. Dostum ben hemen internetten şimdi girip beğeniyorum. beş yıldız veriyorum. Arkadaşlar beş yıldız verin de şunun restoranda birazcık ağlamasın ya. Evet eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.